Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yine yepyeni ve çok güzel bir konuyla beraber olacağız arkadaşlar. Konumuz nedir? Kahve makinesi arkadaşlar. Herkes kahveye çok düşkün biliyorsunuz. Şu son dönemlerde bir kahve trendidir, almış yürümüş gidiyor. Herkes böyle bir kahveye ihtiyaç duyuyor. Çünkü hepimiz yoğun çalışma tempolarında çalışıyoruz arkadaşlar. Çok yoruluyoruz. Bazen enerjilerimiz çok düşüyor. Bir de bilgisayarlar, yeni çağımızda sürekli bilgisayarlara bakıyoruz. Ve bu durumda enerjimizi yükselten bir şeylere ihtiyacımız oluyor. Ve kahve bunlardan bir tanesi. Onun için son zamanlarda ben de çok evden çalışmaya başladım. Onun için biraz daha böyle kahve gereksinimimi çeşit olarak arttırmak istedim arkadaşlar. Onun için bir tane kahve makinesi sipariş verdim. Ve kahve makinesini almadan önce de çok araştırdım. Hani çok fazla kahve makinesi çeşidi var. Hani bunlardan hangisini alayım? Hangisi benim işimi görür? Fiyat performans olarak kıyaslamaya çalıştım. İlla yüksek bedellerle bir kahve makinesi almaya gerek yok arkadaşlar. Bazen fiyat performans olarak hani orta segmentte bir kahve makinesi de işinizi görebiliyor. Ben de bunun için biraz daha orta segmentte bir kahve makinesi tercih etmiş oldum. Bundan çok daha pahalıları vardı. Ama bence bu benim kesinlikle işimi görür, yeterli. Otomatik diye geçiyor arkadaşlar. Aldığım makinenin videonun isminden de anlaşılacağı üzere Siemens eq300 marka kahve makinesini tercih ettim. Ve niye bunu tercih ettim? Biraz size bunlardan bahsetmek istiyorum. Hangi özellikleri beni cezbetti? Birazdan yeni almış olduğum paketi zaten açacağım sizin önünüzde ve birlikte değerlendiriyor olacağız. Çünkü ben de çok yeniyim. Hani videoları izledim ama şöyle açayım beraber parçalarını şöyle bir bakalım neler var neler yok. Biraz o şekilde anlatacağım size. O zaman başlayalım. Zaten şurada makine görünüyor arkadaşlar. Şimdi kutuyu açıyorum. Bu makinede şöyle arkadaşlar, otomatik olmasının farkı şu: otomatik ve yarı full otomatik arasındaki fark. Otomatikte sütü sen bir kaba koyuyorsun ve şu çubuk yardımıyla, şurada çubuk görünüyor. Bu çubuğu aşağıya indiriyorsun ve sütü, şu çubuğu aşağı indirip sütün ısıtılmasını ve kaynatılmasını, köpürmesini sağlıyorsun. Onun için otomatik oluyor. Tam otomatiklerdeki durum ise bunun biraz daha farklı. Tam otomatiklerde ise sütü sen hazneye koyuyorsun ve o kendisi, sen bir çubuğu indirmene gerek kalmadan sütü kaynatmış oluyor. Bence o zor bir iş değil. Bunu sonradan çıkartıp temizlemek de gerekecek ama bence hiç zor bir iş değil. Gerçekten gayet ideal. Yani zor bir iş olmadığı için ben bunu tercih ettim arkadaşlar.
Bunu da söyleyeyim. Nereden aldığımı da söyleyeyim arkadaşlar. Ben kahve makinesini hepsiburada.com internet sitesi üzerinden aldım. Fiyatı taksitli ya da peşin fark etmiyor. 3000 TL. 3000 TL'ye aldım. Şu anki güncel fiyatını söylüyorum. Bakalım inşallah memnun kalırım. Tamam, kutuyu şu an açıyoruz arkadaşlar. Ve değerlendirmemizi yapacağız. Ben daha sonra ilerleyen zamanlarda size kahve denemelerini de yapacağım. Buradan şeyler çıktı. Bir tane kullanma kılavuzu çıktı arkadaşlar. Şu şekilde. Evet. Tam bu da Türkçesi arkadaşlar. Türkçesi de varmış. Tam otomatik kahve pişirme makinesi diye geçiyor. Tam otomatik kahve pişirme makinesi ama aslında tam otomatik değil. Yani normal otomatik, çünkü tam otomatiklerinde dediğim gibi sütü kendisi, sen bir şeyi indirmeye gerek kalmadan sütü bir hazneye koyuyorsun. O şekilde kaynatıyor, ısıtıyor, köpürtüyor. Şimdi kutudan şeyi çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakalım şöyle sünger bir malzeme kullanılmış. Zarar görmesin diye. Tabii bizim evde zarar görmez <laughs> arkadaşlar. Biraz dikkatli açmak lazım. Şimdi Siemens ters oldu bu şekilde. Heh, tamam. Doğru yönü bulduk arkadaşlar. Şimdi makinamızı, evet, süngerler, teşekkür ederiz. Makinamızı korudunuz ve bize ilettiniz. Oo, çok güzel. Şu an bakıyorum. Aha, bizim küçük kızımız da geldi. Minik kızım geldi. Merhaba kızım. Şimdi tanıtma kılavuzu çıktı arkadaşlar. Bunu detaylı okumak gerekiyor. Şu an içerisinde ne yazıyor ben de bilmiyorum. Biraz inceleyeceğim bu dönemde. Size kahve denemesi yaparken de içinde önemli bir not varsa size iletirim. 2 yıl garanti süresi olduğunu da belirteyim. Belirtmiş miydim hatırlamıyorum ama. Bir tane de böyle bir şey var. Bu Almanca görünüyor. Bunu bir poşetinden çıkartalım isterseniz. Şimdi ayaküstü hemen bir size de şöyle göstermek istiyorum. Biraz daha net olur. Burada mesela neler var? Bunun nasıl çıkması gerektiğini anlatıyor. Şu şekilde tutup kendinize doğru çekeceksiniz diyor. Burası motor haznesi. Şu kırmızı olan motor. Şu parça ise kahve partiküllerinin, kullanılmış kahve partiküllerinin olduğu ve temizlenmesi gereken hazne. Şu kapağın, şuradaki kapağın içerisinden çıkıyor. Yani kapak burada arkadaşlar. Bu kapağı biz çekiyoruz.
Ve şu şekilde açılıyor. Ve burada anlatılan da aslında şu motor, şu o kahve haznesi, bahsedilen kahve haznesi. Buraya tortular buraya geliyor ve bu tortuların kullanılmış kahve çekirdeklerinin tortularının buradan temizlenmesi gerekiyor. Bu motorun kendisi fırçayla üzerine gelen kahve ya da işte bazı işte tortuları bu şekilde temizleyebilirsiniz diyor. Yani kuru temizleme uygulamanız lazım. Almanca ve İngilizce çevirileri var burada arkadaşlar. Ve bir bez yardımıyla da temizleyebilirsiniz demiş. Arya'cığım bir saniye bebeğim. Neyse alsın şimdilik. Ve bu şekilde kısa bilgiler söz konusu. Başka çok önemli bir bilgi yazmıyor burada. Ben zaten dediğim gibi bu makineyi biraz daha inceleyeceğim. Şu an ilk kutu açma esnasında karşılaştığımız parçaları sizinle paylaşmak istedim. Hani neler gördük, neler var neler yok diye. Daha detaylı açıklama ve kahve yapımını da bir sonraki videoda zaten anlatıyor olacağım. Şimdi biraz makineyi inceleyelim isterseniz beraber. Neler var neler yok diye. Şöyle üzerinde bir espresso bölümü var. Espresso yapılıyor buradan. Caffè crema yapılıyor. Cappuccino yapılıyor ve latte macchiato yapılıyor. Ya da süt ısıtma seçenekleri var arkadaşlar. Burada 3 tane kahve çekirdeği var. Daha koyu, işte yoğunluğu az bir kahve seçebilirsiniz gibi seçeneklerimiz var. Burada ise temizleme bölümü arkadaşlar. Kendini temizlemesi için buradaki tuş kullanılıyor. Bunu böyle ayarlıyoruz. Bu sütü ısıtan kısım burası arkadaşlar. Sütü mesela bardağınıza koydunuz. Bardağı buraya koyuyoruz ve bunu aşağı indirip çalıştırdığımız zaman sütümüz ısınmış oluyor. Atıyorum cappuccino yapıyorsunuz. Sütünüzü köpürtüyor ve ısıtıyor, kaynatıyor. Ve bu yükseklik bardağın açıkçası yüksekliğine göre ya da koyduğunuz süt miktarına göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle az sütlüyse daha çok aşağı indirmeniz gerekiyor gibi. Bu böyle bir şey. Bunu buradan çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bunu yıkamanız da gerekebilir. Çünkü bu şey bir ürün. İçerisinde hani kahve yaptıktan sonra yıkamazsanız her ne kadar temizlik butonu olsa da sizin kendiniz de bunu bir temizlemenize fayda var. Çünkü içerisinde tortular kalırsa makine verimli çalışmayabilir. Hem de hijyenik bir durum oluşmaz. Onun için bunu şu an geri takıyorum. Daha hiç kullanılmadı.
Arkadaşlar burada şey bölümü var. Bardak ısıtma kısmı var. Benim genel izlediğim ve edindiğim bilgilerde. Burada bardaklarımızı koyarak ısıtabiliyoruz. Makinenin üstünde şöyle bir kısım var. Burada ise kahve çekirdeklerini buraya koyuyoruz arkadaşlar. Ve şuradan da kahve çekirdeğinin şurada 3 bölmeli bir ayar mekanizması var. Buradan da kahve çekirdeğimizin çekilmesi için boyut ayarını yapıyorsunuz. Ne kadar boyutlarda çekilsin diye. Yani siz kahvenizi çekirdek şeklinde alıp buraya koyuyorsunuz. Kendisi kahveyi çekiyor. Kahvenizi ona göre hazırlıyor. Ve siz bir kere kahve yaptınız ve ikinciye bir daha yaptığınızda temizliği kendisi yapıyor arkadaşlar. Dediğim gibi clean diye bir bölümü var. Caulk and clean diye. Bu caulk and clean denilen noktaya bastığımız zaman makine bir sonraki kahve için kendini ilk önce bir temizliyor. O temizlik aşamasından sonra ikinci kahveyi yapmaya başlıyor. Böyle bir güzel yanı var. Onun haricinde su haznesi burada arkadaşlar. Şurada bir seviye var görüyorsunuz. Maksimum seviye kadar su koyuyorsunuz. Suyunu buradan çekiyor. Su buradan alınıyor. Siz sütünüzü dediğim gibi suyunu hazneye koyuyorsunuz. Sütü ise bardakta siz kendiniz şu çubuk yardımıyla, süt ısıtıcı yardımıyla ısıtıyorsunuz ve köpürtüyorsunuz arkadaşlar. Espresso falan yapıyorsanız zaten onda süt olmuyor. Ya da kafe kremada da aynı şekilde sütsüz olan bir kahve. Diğer iki kahve seçeneğini sütlü yapabilirsiniz bardağınıza koyarak. Bu arada şu an benim anlatacaklarım bu kadar. Şöyle biraz daha çevresinde geziyorum. Şöyle bir dolanıyorum, bakıyorum. Şu an aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Bu makineyle ilgili söyleyeceklerim. Dediğim gibi denemesini de yapacağız. Ve size feedbacklerimi vereceğim. İlk önce şu an birkaç kere deneyeyim bakalım. Değişik değişik kahvelerini çeşit çeşit deneyeceğim. Onun için önce bir çekirdek kahve almam lazım. Şöyle taze bir şekilde ve denemeyi yapacağım. Ve size o videoda da, deneme videosunda da hem size görselli olarak da kahvelerimi yapıp bu periyotta da edindiğim bilgileri, işte nasıl bir kahve yapıyor, gerçekten memnun kaldım mı size ileteceğim arkadaşlar. Şimdilik anlatacaklarım benim arkadaşlar bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Bir de unutmadan her zaman hatırlatmaya çalışıyorum. Videoyu eğer beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basın arkadaşlar. Ve abone olmayı da unutmuyoruz lütfen. Tamam o zaman. Görüşmek üzere. Bay bay.